Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle borcam pastası hazırlayacağız. Bu borcam pastası yediğiniz çikolatalı hazır pastaların kat kat üstünde herkesin kolayca ulaşabileceği malzemelerle hazırlanabilecek bir pasta olduğu için herkesin denemesini istediğim bir pasta oldu. Gerçekten muhteşem. Mutlaka deneyin. İlk olarak kremasını hazırlayarak başlıyoruz. Yarım su bardağı nişasta, iki yemek kaşığı un. Yarım su bardağı nişasta ortalama üç yemek kaşığına denk geliyor. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz mililitrelik klasik herkesin evinde olan bardak ölçüsüdür. Un ve nişastayı ekledikten sonra iki dolu yemek kaşığı kakaomuzu ekliyoruz. bir litre süt ilave ediyoruz. Ardından şeker, yumurta sarısını ekleyip kremamızı pişirmeye bırakacağız. E, kremayı pişirmeye başlamadan önce güzelce karıştıralım ki topaklar oluşmasın. Bir su bardağı şeker ve bir yumurta sarımızı da ekledik. Güzelce karıştırıyoruz. Kremamız göz göz olduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilya ve yarım su bardağı bitter çikolata kullanıyorum. E, sütlü çikolata da ekleyebilirsiniz. Birazcık daha e, çikolata lezzetini yoğun almak için ben bitter ekledim. Hemen kremamızın kıvamını da sizlere göstereceğim. Başından ayrılmadan pişirirseniz hiçbir şekilde topaklanma olmayacaktır. Bu şekilde hazır. Kremayı vaktiniz varsa bir gece önceden hazırlarsanız inanın çok daha güzel olacaktır. Ben daha erken saatte kremayı hazırlamıştım ve soğumaya bıraktım. İyice soğuduktan sonra pastamı yapmaya geçmiştim. Ee, bu püf noktasını da unutmayalım kremanın lezzetini arttırmak için. Soğuması için ayrı bir kaba aktardım. Üzerini streç film ya da bir kapakla kapatıp e, oda sıcaklığına gelince buzdolabına kaldırdım. E, kremamızdan bir tane yumurta akı kalmıştı. Onu da ziyan etmek istemedim. dört tane yumurtanın içerisine kattım. Bir su bardağı toz şekerle e, kremamızı, e, kekimizi çırpmaya başladım. Böyle köpük köpük bir kıvam aldıktan sonra şeker ve yumurta iyice eridikten sonra bir Türk kahvesi fincanı ılık su ekliyorum. Suyu ekledikten sonra şöyle iki dakika çırpıp kuru malzemelerini ekliyorum. bir buçuk su bardağı un, üç yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu. Bu malzemeleri yine eleyerek ekledim. Un miktarı iki yemek kaşığı kadar e, arttı ya da eksi olabilir. Yani e, kıvamına göre ayarlayabilirsiniz. bir buçuk bardaktan sonrasını e, ilave edebilirsiniz sonrasında bir iki yemek kaşığı kadar olarak.
Mikserin düşük devirinde kek harcımızı da çırptıktan sonra yağlı kağıt serili tepsimizin içerisine alıyoruz. Kare büyük boy borcam kullandım. Güzelce yaydırdıktan sonra yüz seksen derece alt üst ayarda yaklaşık beş altı dakika ısıtmış olduğum fırında kekimi pişiriyorum. Bu esnada iyice soğumuş olan kremamı da mikserin en yüksek devrinde güzelce çırpıyorum. Ee, üzerindeki kabuklanmalar iyice gitsin diye, tamamen pürüzsüz bir kıvam alsın diye. E, isterseniz, yani çok kas katı olduysa eğer, e, böyle üç dört yemek kaşığı kadar sütle açabilirsiniz. Bu şekilde kremamız hazır. Kremayı kenara alırken ilk sıcaklığı çıkmış olan kekimizi yağlı kağıttan ayırıyoruz ve ikiye bölüyoruz. Böyle çok aman aman kalın bir kek olmuyor. Zaten hem arasına hem üzerine, e, krema gireceği için çok kalın, böyle hamur gibi bir kek olmuyor. Bir parmak kalınlığında, e, her iki katı da bir parmak kalınlığında olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi dikkatli bir şekilde keki bıçakla ayırıyoruz. Daha önce iple kestiğimiz bir yöntem vardı, bilmiyorum biliyor musunuz? Bıçak büyük olunca ipe gerek kalmadı. üç su bardağı süt var. Soğuk süt değil. Ee, benim direkt açtığım bir süttü. Eğer dolaptan kullanacaksanız çok az ılık hale getirmenizi tavsiye ederim. Ee, yarısını alt kata, yarısını da üst kata olacak şekilde ayarlayalım. üç su bardağı sütü. Kremamızın, e, en çoğunu orta kata, diğer kalanını da üst kata koyacağız. Kekimizin bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Tamamen yaydıktan sonra, e, iç malzeme olarak çikolata ve fındık kullandım. Böyle hazır pastanedeki pastalar gibi bol çikolata ve fındıkla olsun diye iç malzeme size kalmış. Meyve de ekleyebilirsiniz ama bence çikolata bu şekilde bozmayın lezzetini. Diğer katı da üzerine koyduktan sonra ıslatmayı sakın unutmayın. Ben burada, e, videoyu çekerken direkt alıp kremayı boşaltmışım. E, tam da bu esnada aklıma gelmişti ki, e, kenarlarından kalan sütü ıslatabildiğim kadar ıslattım. Sizler kremayı tabii ki koymadan sütle ıslatmayı unutmayın. Hiç endişe etmeyin. Süt tam geliyor. Kenarlarda böyle çok süt süt olmuş oluyor ama, e, sizler öncesinde ıslatıp sonra kremayı koyduğunuzda emin olun tüm sütü çok rahat bir şekilde çekecektir. Benim bile beklediğinde çekmişti. Hiç endişeniz olmasın o yüzden.
Düz bir tabaka halinde üzerindeki de kremayı, e, yaydıktan sonra bu halde soğumaya bırakıyorum. Üzerini bir streçle kapatıp dolaba kaldırdım. Üzerini süslemek için çikolata rendeliyorum. Bu şekilde çikolatayı rendelediğinizde bukle bukle görüntü oluyor. Pasta süslemelerinizde bu yöntemi kullanabilirsiniz. Tırtıklı bıçak tercih ettim ki, e, daha şekilli olsun diye. Rendelediğim çikolataları da üzerine ekliyorum. Biraz da yeşil fıstık ekliyorum. Ve dediğim gibi tamamen görsellik açısından yeşil fıstığımızı da ekledik. Artık servis edebilirim. Hem çok lezzetli hem de çok bereketli, yani doyurucu on altı dilim, e, pasta elde ettik. Porsiyonları daha ufak yapıp, e, daha fazla bile çıkartabilirsiniz. Hem kalınlığı hem tadı hem görseli gerçekten şahane bir borcam pastası. Bu borcam pastasını mutlaka kaydedin, deneyin. Görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla videoyu paylaşabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizler nasıl buldunuz pastamı? Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Eğer videomu ilk kez izliyorsanız ve kanalıma abone değilseniz sağ alttaki abone ol butonundan kanalıma abone olabilir. Videolarımı kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. İlk dilimin, e, günahı olmaz deyip köşeden biraz zor çıkarsam da sonraki dilimler bu şekilde kalıp gibi çıkıyor. Yumuşacık kreması ve pamuk gibi kekiyle bu pastayı mutlaka deneyin. Umarım sizler de beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bugünlük tarifimizin ve videomuzun sonuna geldik. Yeni videolarda ve yeni tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.